Herkese merhabalar. Dün oldukça flash bir gelişme yaşandı ve PlayStation Plus artık 3 tane farklı kademeye sahip olacak. Yani 3 tane farklı üyelik sistemine sahip olacak. Ve gördüğünüz üzere Haziran ayından itibaren 700'den fazla oyun desteği gelecek bu hizmetlere. Tabii ki şimdi onun detaylarına bakacağız. Çünkü dün Sony Başkanı, Sony PlayStation Başkanı Jim Ryan bunları açıkladı. Ben de şimdi size onların detaylarıyla ilgili biraz bilgi vereceğim. Biliyorsunuz PlayStation Plus hepimizin çoktan beri kullandığı bir hizmet ve bu hizmette diyelim online oynamak istiyorsanız bunu almanız gerekiyordu. Her ay size iki tane farklı oyun veriyordu ve bazen o üyeliği özel olarak indirimler olabiliyordu. Ve ayrıca size bulutta save'lerinizi saklama gibi hizmetler sunuyordu. Şimdi bu hizmet devam ediyor ama bu hizmetin adı artık PlayStation Plus Essential olarak değişiyor ve fiyatı aynı kalacak. Ve eğer normal bir Plus üyeliğiniz varsa hala bu hizmet sizde olmuş olacak ve devam edecek. Asıl yenilik ise bundan sonra başlıyor. Şimdi aşağı indiğimiz zaman bakın zaten fiyatlarını görüyorsunuz. Normal Plus'ın fiyatlarında bir değişiklik yok. İkinci hizmete baktığımız zaman PlayStation Plus Extra diye bir şey geldi ki bu asıl bence önemli olan nokta. Normal fiyatına göre daha 5 dolar daha pahalı Amerika'da düşündüğümüz zaman. Normalde 9.99 aylık olarak şeyse, ne derler ona, PlayStation Plus'ın düzü 9.90'da aylık olarak ama bu 14.99 olarak geçiyor Amerika fiyatı. Bunu Türkiye fiyatlarında konuşuruz birazdan. Bu şimdi size şöyle bir şey sağlıyor. Normal bir önceki hizmette, bir önceki serviste kazandığınız her şey sizde kalıyor ve üzerine 400 tane oyun ekliyorsunuz. PlayStation 4 ve PlayStation 5 oyunları üzerinden. Ki bunların arasında en meşhurlarından bir tanesi şey gelecekmiş. Spiderman, Miles Morales ve Returnal'da gelecekmiş bunlara PlayStation 5 için çıkan, ki bunlar bence çok iyi oyunlar ve fiyatları gerçekten tam full price dediğimiz, yani tam fiyatlı oyunlar. O bakımdan iyi bir hizmet olacağını düşünüyorum. Ben bu şeye açıkçası bayağı yükseldim. Çünkü Returnal almayı da düşünüyordum. Bundan sonra almayacağım, bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi bakın 400 taneden fazla en çok oynamayı seveceğiniz PlayStation 4 ve PlayStation 5 oyunları gelecek. Ve ayrıca third party, yani 3. parti stüdyoların da bu oyunlarından olacak. Gördüğünüz gibi Amerika fiyatı 14.99. Ve son olarak bu da bitmiyor. PlayStation Plus Premium diye bir özellik daha gelecek. Bir üyelik daha gelecek. Bunda ayrıca bu üsttekilere ek olarak 340 tane daha PlayStation 3 oyununu cloud olarak, cloud'dan yani diyelim stream ederek kendi bilgisayar şeyinden, PlayStation'ınızdan oynayabileceksiniz. Ayrıca PlayStation'ın orijinal PlayStation 1'in, PlayStation 2'nin ve PSP'nin, yani bu PlayStation Portable dediğimiz el konsolunun da klasik oyunlarını da cloud olarak oynayabilecek misiniz? Ayrıca bunları bazılarını da destekleyen oyunlarda indirip de oynayabiliyorsunuz. Bazılarını cloud'dan da oynayabiliyorsunuz. Ki zaten PlayStation 3 oyunları gördüğüm kadarıyla emülasyonla çalışmayacak. PlayStation 3 oyunları tamamen cloud olarak çalışacak. Yani PlayStation 3'ün mimarisi farklı olduğu için şeyde çalıştıramıyorlar anladığım kadarıyla. Bu PlayStation 4 ve PlayStation 5 konsollarda çalışmıyor. O bakımdan sadece cloud üzerinden çalışacak ve bunun Amerika fiyatı aylık olarak 17.99 ve yıllık fiyatı da bakın 119.99 dolar. Şimdi burada altta bir de not var. Eğer ülkenizde şey yoksa diyor, ne derler, PlayStation Now diye bir hizmet vardı biliyorsunuz. Onda da cloud üzerinden, yani bulut üzerinden oynuyordunuz oyunları. Eğer ülkenizde cloud yoksa diyor, bu hizmet yoksa siz sadece diyelim onun alt bir segmenti de olacakmış. Oradan oynayabilirsiniz diyor ve onu da indirip oynayacaksınız. Cloud'dan oynamayacaksınız. Sadece download yaparak yapacaksınız ve onun fiyatı biraz daha farklı olacakmış ama onun fiyatını henüz daha vermemişler. Yani 17.99'dan biraz daha ucuz olmasını bekliyoruz o bakımdan. Amerika fiyatı için en azından. Şimdi başa dönecek olursak, buradaki bence en önemli şey nokta PlayStation Plus'ta herhangi bir değişiklik yok. Ayda 2 tane oyunumuzu alıyoruz, devam ediyoruz ve şu anki üyeliklerimiz de zaten PlayStation Plus Essential olarak güncellenecek. Ama buradaki önemli nokta bence acaba bu üyelik, şimdi ben bunu 2 senelik almıştım önceden. Acaba bunu mesela dedim PlayStation Plus Extra güncelleyebilecek miyim bir fark verip? Hani arada diyelim, arada 5 dolarlık bir fark var aylıktan. Düşündüğüm zaman ben bu parayı verip güncellemek istiyorum ama onunla ilgili herhangi bir açıklama gelmedi henüz. O bence çok büyük bir soru işareti şu anda. Şimdi düşündüğümüz zaman PlayStation normal Plus üyeliği Türkiye'de yıllık olarak satın alırsanız şu anda 240 TL'ye alabiliyorsunuz. Amerika fiyatı ise bakın 60 dolar. 59.99 yani 60 dolar. Türkiye'de düşündüğüm zaman yani kur 4 olarak gözüküyor. Ya da Avrupa fiyatı Euro'dan gene 4 olarak gözüküyor ki 60 Euro yıllık Avrupa'da. Normalde bunu çarptığınız zaman çok ciddi bir para yapıyor ama buradaki kur bayağı düşük gözüküyor hala. Demek ki buradan yola çıkarsak PlayStation Plus'ın yıllık üyeliğinin yani 3 gördüğümüz zaman 60, arada 40 dolarlık bir fark var. Yani burada 4'ten düşünürsek bunun 400 lira falan olması gerekiyor. Yani o zaman Avrupa fiyatının, yani Türkiye'deki fiyatının PlayStation Plus Extra fiyatının Türkiye'de 400 lira civarında olması gerekiyor yıllık. Yani aylık gene kaç paraya geliyor? 35 liraya falan gelecektir aylık. Öyle düşünürsek bayağı ucuza gelecektir. Ama tabii bu henüz daha açıklanmış bir fiyat yok Türkiye'de. Eğer şimdi en üst kategoriye bakarsak da bu da 120 dolar olduğuna göre ya da 120 euro olduğuna göre bundan da gördüğüm kadarıyla 20 euro daha pahalı. Yani demek ki o da 600 lira civarı falan olması gerekiyor. En yüksek premiumunda. Yani aslında eğer bu fiyatlarla gelirse oldukça iyi bir kütüphaneye sahip olacağız ve aylık diyelim 400 ya 400-450 lira ya da 600 lira vererek yıllık olarak iyi bir oyun kütüphanesine sahip olabileceğiz ama tabii ki bu pratikte böyle mi olacak yoksa kuru kendi içerisinde çarptığı kuru arttıracak mı PlayStation, onu bilmiyorum. Biliyorsunuz ki ben Polonya'da yaşıyorum. Polonya'da bir yıllık şey almak istiyorsanız, PlayStation Plus üyeliği almak istiyorsanız 240 zloty ödemeniz gerekiyor. Türkiye'nin kuruyla bunu çarptığımız zaman bu 700 küsür liraya geliyor ama bizde bu 240 TL'ye satılıyor hala. Arada gördüğünüz gibi 3 kattan daha fazla bir fark var. Türkiye'de hala ucuz. Yani demek istediğim bu hizmetler Türkiye'de sunulduğu zaman belki bu kur değişebilir ve PlayStation Plus'ın düz halinin de fiyatı artabilir o bakımdan. Ya da artmayıp diğerlerine doğrudan bir doping yapılabilir. Hani belki 600 liraya falan diyelim yıllığını satar bu PlayStation Plus Essential'ın ya da Essential değil de Plus Extra'nın Bu şekilde belki bir sisteme gidilebilir ama şu anda bununla ilgili kesinlikle bir açıklama yok ki zaten Haziran 2022'den itibaren başlayacak bu. Bence güzel bir çıkış olmuş çünkü biliyorsunuz PlayStation Xbox'ın sunduğu Game Pass'in karşısında bayağı bir ezilmişti. Game Pass'te çok fazla oyun vardı. Ben de bunu hep eleştiriyordum. Adamlar bir tek para ödeyip aylık diyelim 30 lira ödeyip 40 lira ödeyip bütün kütüphaneye sahip olarak bizse bir oyuna 619 TL ödemek zorundayız minimum olarak. Özellikle PlayStation 5 oyunlarına. O bakımdan baktığımız zaman şu anda bir umut vadedici bir hizmet açıldı ama gelişmeler tabii ki kaç para olduğu bizim için önemli. Çünkü Türkiye'deki fiyatlar çok oynak biliyorsunuz, kurlar değiştiği için. Bakalım göreceğiz. Sizler neler düşünüyorsunuz bu servislerle ilgili? Hangisini almak istersiniz? O mevcutta kalmak ister misiniz? Ya da ne düşünüyorsunuz? Xbox'a mı geçersiniz bilmiyorum. Bununla da ilgili olarak bir anket açacağım. Buradakilerden hangisini tercih edersiniz ya da tercih eder misiniz etmez misiniz diye. Evet, bundan sonra da bir video daha gelecek ve PlayStation'da yeni bir indirim daha var. Ona bakacağız beraber. Şimdilik görüşmek üzere, hoşçakalın.